Tesla öldükten sadece birkaç saat sonra FBI odasına baskın yaptı. Peki neden? 17 Ocak 1943'te New York'taki otel odasında Nikola Tesla'nın cansız bedeni bulundu. Ama asıl gizem ölümünden hemen sonra başladı. FBI ve Yabancı Mülkiyet Bürosu odayı anında mühürledi. Tesla'nın kasası kırıldı ve içinden çıkan belgeler tarihin en karanlık iddialarını başlattı. Resmi kayıtlara göre Tesla'nın odasından 30 sandık dolusu not, çizim, deney raporu ve prototip planı alındı. Bu belgelerin içinde kablosuz enerji iletim projeleri, deneysel silah taslakları ve Tesla'nın yeni fizik diye tanımladığı teorik çalışmalar vardı. Belgelerin büyük bir bölümü gizli dosya olarak sınıflandırıldı. Yıllarca kimse bu belgelere erişemedi. Hatta Tesla'nın ailesine bile geri verilmedi. 2016'da dosyaların yalnızca küçük bir kısmı açıklanabildi. Fakat ilginç olan şu, Tesla'nın en kritik çizimleri hala bulunamadı.